Evet, tekrar merhabalar güzel yurdumun güzel insanları. Bugün sizler için uzun bir koronavirüs esaretinden sonra derlediğimiz özel bilgilerle karşınızdayız. Tarihi bir mekan ve özel bir mekandan sizlere merhabalar diyorum. Harran'la ilgili bugüne kadar bilinmeyen, belki de hatırlanılmayan özel bilgiler derledik ve sizlerle bu bilgileri paylaşacağız. Eminim çok çok seveceksiniz. Çünkü çok özel bilgilerle sizleri şaşırtacağız. Harran'ı hep birlikte bugün gezeceğiz ve Harran'ın bilinmeyen yönleri. Programımızın bugünkü adı Bunları Biliyor Musunuz? Buyurun hep birlikte Harran'ı tanıyalım. Bunları biliyor muydunuz? Harran ismi aslında kesişen yollar veya sıcak, çok aşırı sıcak şehir veya kervan anlamına geliyor. Çünkü burası o dönemde tarihi ticaret yollarının üstünde bulunduğunu, dünya bilim merkezleri Yunanistan, Şanlıurfa ve Mardin kadar önemli bir kültür merkezi olduğunu, buranın halkının %90'ı Arap kökenli Türk vatandaşları olduğunu, hem kültürüne hem de mutfağına etki ettiğini, yine Harran'ı çevreleyen surların 4 kilometre uzunluğunda olduğunu ve yüksekliğinin 5 metre olduğunu söylemek istedik. Buraya geldiğiniz zaman eminim dikkatinizi çekecek önemli bir bitkiyi sizlere tanıtmak istiyorum. Şu bitki ismi üzerlik. Diğer bir ismiyle peygamber tütsüsü ya da buhardanlık ya da buhurdanlık diye söyleniyor. Nazardan koruduğuna inanılır. Aynı zamanda nohut gibi topları olur ve kuruduğu zaman ateşe atıyorlar. Ateşe attıkları zaman güzel bir koku ortaya çıkartıyor. Aynı tütsü şeklinde hem nazardan hem kötü gözlerden koruduğuna inanılır. Bunu da sizlere aktarmış oldum.
Harran, Hristiyanlar tarafından putperest şehri olduğunu ve Hristiyanlar tarafından aynı zamanda Helen Polis şeklinde, yani putperest veya put şehri olduğu söylendiğini biliyor muydunuz? Hemen arkamda gördüğümüz Harran'ın en eski yerleşim yeri. Harran 7 katmandan oluşuyor ve şu arkamda gördüğünüz mekan aynı zamanda Hazreti İbrahim'in evi. Hazreti İbrahim buradan Filistin'e giderken Filistin'e gitmeden önce uzun bir süre burada yaşadığını ve bu yaşamı boyunca aslında Harran'da kaldığını, aynı zamanda Harran'da bir evi ve Harran'da bir mescit, şu aşağılarda bir yerde Harran'da bir mescidin olduğunu, güneşe karşı oturup sırtını dayadığı büyük bir taş, şu an kazı alanı olduğu için giremiyoruz ama içeride Harran, İbrahim Taşı diye söylendiğinde biliyor muydunuz? Buyurun üniversiteye doğru gidelim. Dünyanın ilk üniversitesinin Harran'da olduğunu biliyor muydunuz? Arkamda gördüğümüz Ulu Cami'nin minaresi 33 metredir. Bunun sebebi gök cisimlerini incelemek için olduğunu biliyor muydunuz? Harran'ın İslamiyet öncesi bilim merkezi olduğunu biliyor muydunuz? Fizik, matematik, kimya ve astronomi gibi bilimlerin bu üniversitede arkamda gördüğünüz bu yapıda verildiğini biliyor muydunuz? Ay, güneş ve yıldızların burada kutsal sayıldığını ve şu an bulunduğumuz yapı, yani Harran'ın olduğu bu bölgenin bir Sin tapınağı, yani bir güneş ve ay tapınağı olduğunu biliyor muydunuz? Dünyanın ilk üniversitesinde dünyanın çok meşhur ve bilinen bilim adamlarının yetiştiğini biliyor muydunuz? Örneğin dünyanın aya olan uzaklığı ve gök cisimlerini, aynı zamanda da mevsimlerin oluşumunu inceleyen ve hesaplayan ilk kişinin El-Batani burada eğitim gördüğünü ve burada ders verdiğini biliyor muydunuz? Harran şehrinin 7 kapısı olduğunu, atomun kaşifi, İslam kimyasının babası sayılan Cabir'in burada yetiştiğini biliyor muydunuz?
Harran kümbet evlerinin ya da koni evlerinin İtalya'dan sonra Suruç ve Şanlıurfa'nın Harran ilçesinde olduğunu biliyor muydunuz? Kuni evlerinin bu şekilde oluşunun sebebi her bir kuni bir odayı temsil eder ve yaklaşık olarak ne kadar kuni varsa aynı zamanda da ailenin maddi durumunu simgelediğini biliyor musunuz? Peki bu kuni evlerinin harcında gül yağı, yumurta, saman ve topraktan yapıldığını biliyor muydunuz?